Anam yerde bomba yanıyor.
Ne bombası oğlum ya? Mısır yaptım mısır, gel bak tadına.
Ben de istiyorum.
Hele bir durun ya, bir olsun vereceğim zaten, tabağa koyacağım. Büyük bir tabak var mı? Yok, bunun içine koyacağım.
Ben de o zaman portakal çıkarıyorum dolaptan.
Ben portakal yiyeceğim.
Of Civan, sen de her şeyi istiyorsun. Hem mısır istiyorsun hem portakal istiyorsun. Dur bir olsun. Portakalları getir kız.
Kesiyorum kesiyorum.
Sanki portakal böyle kesiliyor. Allah'ım ya Rabbim, portakal böyle kesilir ya. Sonra böyle çizgiler vurulur. Sonra da böyle. Sonra da böyle soyulur. Hadi bakalım, mısırlar hazır. Ama yavaş yiyin, sakın bir yere dökmeyin, yoksa buraların hepsini size temizletirim ha.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ya.
Kız yavaş, daha yeni temizledim. Yavaş yiyin ya, dökmeyin.
Ya hop ya. Teyzeden de yerde karışma ya.
Ben sesin nereye gitti?
Ay neyse, onun sesini boş ver. Dur bakalım tadına nasıl olmuş. Ay bu tuzsuz. Koşun bir taneniz. Hemen koşun tuz getirin.
Ben getirmem, ben mısırımı yiyorum.
Ben de geleceğim ha.
Getirmezsiniz he, ben de o zaman bunları götürüyorum. Hı.
Evet.